Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hulusi'ye çok kötü bir şaka yapacağız arkadaşlar. Bu boş olan cipsi, içine acı biber koyacağım. Bu da dolu olan. Bakalım Hulusi hangisini seçecek arkadaşlar. Bakalım görelim. Hadi şakamıza başlayalım. Gidiyoruz bakalım Hulusi ne yapıyor? Hulusi. Anneciğim ne yapıyorsun? Bak sana cips getirdim. Hangisini istiyorsun anneciğim? Hangisi? Sarı olan mı?
Evet.
Al bakalım, gel masaya. Gel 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 gel. Anneciğim tabak getirmemiz lazım. Hadi koş da tabak getir. Getirdin mi anneciğim? Al bakalım anneciğim, dök tabağa. Aa, Hulusi bu ne?
Ay,
Anneciğim. <laughs> Anneciğim acı biber çıktı bak.
Anne sen koydun.
Hadi ye bakalım anneciğim acı biberi. Nasıl? Sevdin mi? Ye hadi. Nasıl tadı, acı mı?
Güzel.
Acılandın mı yoksa? Hii, acılandın mı anneciğim? Hii, yapma ya, ne yaptın?
Yiyeceğim çok.
İyi ye bakalım hadi. Nasıl, acı mı? Biberi yediğin için anneciğim bu cipsi hak ettin. Al bakalım. Dök hadi içine. Dök tabağın içine. Otur da dök anneciğim. Otur. He. Aferin sana. Bakalım bu cips miymiş? Evet.
Anne sen mi koydun?
Evet anneciğim, sana şaka yaptım. Nasıl şaka?
Ne?
<laughs> Afiyet olsun anneciğim. Hulusi, bak sana ne aldım anneciğim. Örümcek adamlı hüpper aldım. Hüpper yoğurt. Aa, Fatma'yı almayı unuttum ama ya. Ay Fatma, seni unutmuşum anneciğim. Ya bir tane aldım, o da Hulusi'yi aldım. Örümcek adamlı bak. Al Hulusi, afiyet olsun. Ben sana alacağım tamam mı anneciğim? Üzülme, unutmuşum ya. Ya gerçekten unutmuşum.
Olmaz anne.
Hulusi afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Fatma anneciğim, Hulusi'yi almıştım ya. Hulusi'yi almıştım Fatma. Fatma Hulusi'yi almıştım anne. Ben sana alacağım tamam mı? Ya unutmuşum işte. Hadi. Yavaş anneciğim, tamam durun ya. Aa, ne yapıyorsunuz? Fatma ben sana alacağım anneciğim, yapma tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Ben Hulusi'ye yapacağımı biliyorum. Hulusi korkutacağım. Elimden de hüttürü alacağım. Ne yaparım? Aldım ya Hulusi, gördün mü? Seni korkuttum ben. Hı? Hı? Dur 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 dur, patlayacağım. Şaka yaptım. <laughs>